Aziz ve kıymetli kardeşlerimiz, bugünkü vaazımızın konusu camilerdeki saf düzeniyle alakalıdır. Bu konu çok önemli bir konudur. Bu konuyla alakalı Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın onlarca hadisi şerifi vardır. Ne kadar önemli olduğunu biraz sonra anlamaya çalışacağız inşallah. Allah'ımız duyduklarımızı yaşamayı bizlere nasip buyursun. Amin. Kardeşlerim, bütün müminler bir vücut gibidir. Yani doğudan batıya kadar, güneyden kuzeye kadar, her ırktan ne kadar Allah ve Resulüne iman eden mümin ve müminat varsa bunların tamamını Allah Resulü tek vücuda benzetiyor. Bir vücut gibiyiz. Kimisi gözdür, kimisi kulaktır, kimisi ayaktır. Peki bu vücudun kalbi neresidir? Kardeşlerim, bu vücudun kalbi camilerdir. Eğer camilerde hayat ve düzen varsa, bütün müminlerde hayat ve düzen vardır. Camide hayat ve düzen yoksa, o kalp bozuk olduğu için bütün azaları haliyle bozacaktır. Kardeşlerim, bizler camilerin boynunu bükük bırakmayacağız. Camileri kimsesiz, garip koymayacağız. Camilerin çarşılardan bir farkı olması lazım. Çarşıdan, pazardan, kahveden bir farkı olması lazım. Cami, Allah'ın zikredildiği, Resulullah'ın hadislerinin okunduğu, ilim talep edildiği, efendime söyleyeyim, fakir fukaranın, garibin, miskinin, efendim dertlinin, muhtacın kendi halini kendi halinden kardeşini haberdar ettiği mekanlardır. Şimdi bu camileri biz nasıl düzenli tutabiliriz? Bu camilere nasıl hayat verebiliriz kardeşlerim? Camilere hayat vermenin birkaç yönü var. Bugünkü konumuz saf düzeniyle alakalıdır. Bakınız, Resulullah'ımız aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki: "Sevvu sufufekum fe inne tesviyete saffi min temamis salati." Buyuruyor ki saflarınızı düz tutunuz. Safların düz olması namazın tamam olmasını sağlayan hususlardandır. Yani namazın mükemmel oluşunu, namazın Allah'ın izniyle kabul oluşunu sağlayan hususlardan biri de neymiş? Abdest gibi, kıraat gibi, rükû gibi, secde gibi bir de neymiş? Saflardaki düzen ya da düzensizlikmiş.
Kardeşlerim, bakınız bir hadis-i şerifte Resulullah'ımız sallallahu aleyhi ve sellemimiz buyuruyor ki, saflarınızı düzeltiniz. Yoksa Allahu Teala'nın aranıza düşmanlık sokacağını biliniz. Bakın bir tehdit, bir hadis. Tehdit ediyor Peygamberimiz. Buyuruyor ki saflarınızı düzeltiniz. Saflarınızı sıklaştırınız. Şayet düzgün olmazsa namazdaki saflarınız, Allah sizin kalplerinize düşmanlık sokacak. Allah Allah. Allah kalplerinizin arasına düşmanlık sokacak diyor. Mesela şöyle düşünün. Ön safta bir boşluk var. Bakıyorsun, efendime söyleyeyim, insanlar safa geçmişler ama aynı pandemideki gibi neredeyse insanlar yarım metre yarım metre aralıklarla duruyorlar. Sen de bakıyorsun önde bir boşluk var. Oraya girmek istiyorsun. Zaten cesaret edemiyorsun. Cesaret eden bir mümin oraya bir adımını atınca o sağındaki solundaki mümin ona şöyle sinirli sinirli bakıyor. Camide yer mi kalmadı kardeşim diyor. Gelip bizi sıkıştırıyorsun diyor. Bunu diyor muyuz, demiyor muyuz? Camide yer mi kalmadı? Gelip bizi sıkıştırıyorsun diyoruz. Oysa ki kardeşlerim, o boşluklar var ya, o dağınıklıklar kalplerimizdeki dağınıklığa yol açıyor. Onun için birbirimizi sevemiyoruz. Onun için birbirimize küs kalıyoruz. Onun için birbirimize düşman oluyoruz. Onun için birbirimizle konuşmuyoruz. 30 yıl aynı camide saf bağlayan Müslümanlar bakıyorsun dışarıda birbirleriyle konuşmuyorlar. Neden? Çünkü Peygamberimiz buyurmuştu, saflarınızı düzgün tutunuz, saflara sıkışık durunuz ki Allah aranıza düşmanlık sokmasın. Muhterem cemaatimiz, tabii keşke cemaatimizin hepsi burada olsaydı, bu hadisleri duysalardı. En azından siz duydunuz, Allah için bundan sonra birer mücahit olacağız ki hangi camide olursak olalım mutlaka saftaki boşlukları doldurmak için adım atalım.
Bakınız bir hadis-i şerif daha okuyacağım sizlere. Resulullah'ımız Ebu Davud'da geçen bir hadisinde öyle buyurmuş. Saflarınızı düz tutunuz. Omuzları bir hizaya getiriniz. Aralıkları kapayınız. Saf düzeni için elinizden tutup çeken kardeşinize yumuşak davranınız. Şeytanın girebileceği boşlukları bırakmayınız. Allah safları bitişik tutanların gönlünü hoş eder. Safları bitişik tutmayanlara Allah nimetini keser. Allah Allah. Hocam bakın, Resulullah'ımızın hadislerinde böyle tehditler çok az bulunur. En çok tehdit bulunan kısım Efendimizin belki de saflarla alakalıdır. Bakın safları düz tutun diyor. Omuzları bir hizaya getirin diyor. Arada boşluk bırakmayın diyor. Çünkü diyor biri sizin elinizden tutup böyle öne doğru çekse ya da buyur gelse ya da sen desen ki şu arayı açın ben gireyim desen, buna yumuşak davranın diyor. Yoksa diyor o boşluklardan dolayı, o dağınıklıklardan dolayı Allahu Zülcelal bu boşlukları doldurana nimetlerini verecek. Onu yapmayana ise ne yapacak? Nimetini kesecek. Lütfunu kesecek ondan diyor. Kardeşlerim, bir mümin, bakın müminler safları düzgün tutmadıkları zaman bu Müslümanlar arasındaki birlik ve beraberlik şuurunu bitiriyor. Kalpler, gönüller birbirinden dağılıyor, kopuyor. Bu şekildeki Müslümanlar hiçbir güzelliği ihya edemiyorlar, hiçbir kötülüğü de engelleyemiyorlar. Niçin? Saflarda bir araya gelmediklerinden dolayı, saflar omuz omuza gelmediğinden dolayı, arada boşluk olduğundan dolayı Allahu Zülcelal onları birlik yapmıyor. Muhterem kardeşlerimiz, Peygamberimiz çirkin bir görüntü varsa asla buna göz yummazdı. Bir gün Peygamberimizin 17 aylık olan oğlu İbrahim vefat etti. Peygamberimizin biliyorsunuz Efendimiz aleyhisselam 6 tane çocuğunu ve annelerini toprağa hayatta iken vermiştir.
Bunlar arasından oğullarından en son toprağa verdiği İbrahim adında Hazreti Mariye annemizden olan İbrahim adındaki çocuğunu Peygamberimiz toprağa verecek. Vefat etmiş. Kaç yaş, kaç aylık? 17 aylıkken vefat etmiş. Kabri kazan kimse o günün şartlarında Cennetül Baki'ye kabir kazıyor. Orada kabir yeri hazırlıyor. Peygamberimizin ise o esnada gözleri yaşarıyor. Peygamberimiz diyor ki ey İbrahim, oğlu İbrahim için, ey İbrahim, senin vefatınla bana çöken o hüzün, yani benim üzerime çöken o musibet şu dağın üzerine çökseydi o dağı eritirdi. Bu kadar şu anda ben mahzunum. O anda Efendimizin gözleri yaşarıyor, kalbi de mahzun olmuş. Sahabe diyor ki ya Resulallah, sen de mi ağlıyorsun? Peygamberimiz diyor ben de insanım. Göz yaşarır, kalp mahzun olur. Ama bizim dilimizden Allahu Zülcelal'i üzecek hiçbir kelime çıkmaz buyuruyor. Yani isyan etmeyiz buyuruyor. Şimdi düşünün. Böyle mahzun, böyle hüzünlü bir peygamber. Böyle hüzünlü bir peygamber. O esnada kabir hazır. Kabri kazan Peygamberimiz aleyhissalatu vesselama diyor ki ya Resulallah, kabir hazırdır. Oğlunuzu getirebilirsiniz diyor. Efendimiz kabre şöyle bir bakıyor. Ayak kısmında ölüyü, zaten küçük çocuk yani. Ölüyü defnedecekleri ayak kısmında şöyle hafif bir delik var, bir çukur var. Peygamberimiz buyuruyor ki orayı kapat diyor. O da diyor ki ya Resulallah, yani bura açık olsa ne olacak ki? Yani bunun ölüye bir zararı yok ki. Neticede birazdan toprakla bura dolacak ya Resulallah. Efendimiz buyuruyor ki bunun ölüye zararı olmaz, doğrudur ama bu sizin ahlakınızı bozar. İşinizi bundan sonra böyle yamuk yaparsınız diyor Peygamberimiz. İşinizi düzgün yapmazsınız. Bu diriye zarar verir buyuruyor. Şimdi kardeşlerim bunu nerede söylüyor?
Kabristanda söylüyor. Hangi halde söylüyor? Gözünde yaş, kalbinde hüzün varken söylüyor. Bakın Peygamberimizin o kadar büyük acısı var ki o anda bile bir düzensizliği Peygamberimiz kabul etmiyor. Peygamberimiz bize bir edep, ahlak, bir hayat öğretiyor ve orada buyuruyor ki Allahu Zülcelal iş yaptığınız zaman işinizi düzgün yapmanızı Allah sever diyor. İşte Peygamberimiz aynı şekil kabristanda doğruluğa, düzgünlüğe, hatta Medine'nin pazarında bile dikkat ediyor. Kabristanda dikkat ettiği gibi. Elini böyle bir buğday çuvalına daldırıyor. Alt kısım ıslak, üst kısım kuru. Efendimiz diyor, çünkü o gün insanlar daha yeni iman etmişler. Efendimiz'i hakikaten anlamamışlar. Sahabe de olsa yanlış yapabilmişler ama yanlışlarını öğrendikten sonra kat'i surette o yanlışa girmemişler. Efendimiz elini daldırıyor çuvala, bakıyor ki biraz ıslaklık var, üstü kuru. Efendimiz buyuruyor, niye böyle yaptın? Diyor ya Resulallah, yağmur yağmıştı, o ıslanmıştı, ben kuru olanı biraz getirdim üstüne döktüm. Peygamberimiz bizi aldatan bizden değildir, bunu böyle yapma buyurdu. Kardeşlerim, Peygamberimiz onu Medine pazarı için tek söylemedi. Peygamberimiz onu o esnafa tek söylemedi. Kıyamet sabahına kadar kurulacak olan bütün çarşı ve pazarlardaki yapılacak olan ticaret için aslında bir ahlak bize öğretti. Bizi aldatan bizden değildir. Peygamberimiz iki kimse için bunu söylemiştir. Bir, bize silah çeken bizden değildir. Bizi aldatan bizden değildir. Ne demektir? O sünneti, o şerefli yolu terk etmiştir. O bu yoldan çıktığı için hangi yola gireceği artık belli değildir demektir. Şimdi kardeşlerim, Peygamberimiz düzene kabristanda dikkat ettiği gibi, çarşıda, pazarda dikkat ettiği gibi savaş meydanında da dikkat ediyor. Uhud meydanında Efendimiz, tamam mı? Uhud'un o Ayneyn tepesine okçuları yerleştiriyor. Ordu düzenini kuruyor. Kendisi ordunun en önünde bekliyor. Aynı Peygamberimiz camide safları düzgün tutun diyor. Aynı Peygamberimiz camide saf düzenine dikkat edin buyuruyor. Kardeşlerim, Biz eğer Resulullah'ımız sallallahu aleyhi ve sellemi dinlemez isek Allah kalplerimizin arasına bir düşmanlık koyacağını peygamberinin diliyle bizlere ulaştırmış. Onun için bizim bu saf düzeniyle alakalı meseleyi ne yapmamız lazım? İhya etmemiz lazım. Peygamberimizin bu sünnetini ne yapmamız lazım? Diriltmemiz lazım. Bakın Resulullah'ımız buyuruyor ki: Men ahya sünneti inde fesadil ummeti felehu ecru mi'eti şehidin. Bir rivayet böyledir. Felehu ecru şehidin. Bir rivayet de böyledir. Kim ümmetimin fesada gittiği bir dönemde, doğudan batıya kadar bugün ümmet fesat içinde değil midir? Evet. Belki ümmetin keyfi yerinde olabilir, tatillere gidiyor olabilir, lüks arabalara, lüks binalarda oturuyor olabilir, arabalara binip binalarda oturuyor olabilir. Ama doğudan batıya kadar Resulullah'ın getirdiği dini evinde, ticarethanesinde, hatta camisinde tatbik eden kaç tane Müslüman var? Şimdi ümmet fesada uğramış mı, uğramamış mı? Yasa için indirilen bu Kur'an, kanun olsun diye, anayasa olsun diye indirilen bu Kur'an sadece ölüler kitabı haline getirilmiş mi, getirilmemiş mi? Getirilmiş. O zaman bu ümmet fesada uğramıştır. Bozulmuştur yani, bozulmuştur. Ümmetin ahlakı bozulmuştur, mukaddesatı bozulmuştur, ümmetin değerleri ortadan kalkmıştır. Ancak bireysel bu Kur'an'ı hayatına tatbik eden Müslüman müstesna. Yani ne demek? Evinde Kur'an'ı hakem yapmış. Evinde Kur'an'ı hakim yapmış. Evlenirken, boşanırken Kur'an'a soruyor. Ev yaparken Kur'an'a soruyor. Kıyafet alırken Kur'an'a soruyor. Komşusuyla, akrabasıyla arasında bir husumet varsa Kur'an'a soruyor. Elektrik su faturasını faize girmeden ödüyor. Gidip kredi çekip ev yapmıyor. Çünkü o kiracı olarak cennete gireceğini biliyor. Ama faiz parasıyla ev yaparsa Allah'a harp ilan edeceğini biliyor. Şimdi bunu bilen Müslüman hariç, ancak Bunu bilmeyen Müslümanlar fesada uğramış mıdır? Uğramıştır. İşte bizim peygamberimiz, iman ettiğimiz o yüce peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim diyor benim sünnetimi ümmetimin fesada girdiği bir dönemde bir sünnetimi ihya ederse, ayağa kaldırırsa, bazen yapıp bazen yapmak değil, yapmamak değil, benim sünnetime hayat verecek. O sünneti camide, evde, sokakta hakim kılacak. Bakacak ki sünnet onu hayatında kaim olmuş, daim olmuş. İşte ona ne vardır? Şehit sevabı vardır. Uhud'a, Bedir'e katılmadığı gibi ona şehit sevabı vardır. Peki niye şehit sevabı vardır? Normalde bir mücahit cihat meydanında malıyla, canıyla Allah'a kendini feda ediyor. Kılıç yiyor, ok yiyor, efendim mızrak darbeleriyle paramparça ediliyor. Ama sen klimalı odanda veyahut da dükkanında veyahut da kaloriferli klimalı camide Resulullah'ımızın bir sünnetini ihya ettiğin zaman birileri sana ters bakıyor. Birileri senin arkandan konuşuyor. Birileri sana hakaret ediyor. Aslında sen de her dakika öldürülüyorsun. Ne ölüyor burada? Senin nefsin ölüyor. Orada onun canı gidiyor, burada senin nefsin gidiyor. Sen Allah için birini Allah'a davet ettiğinde, sana hakaret ettiğinde sen o kapıda ölüyorsun zaten. Sen Resulullah'ın bir sünnetini evinde yerine getireceği zaman anandan babandan hakaret yediğinde sen zaten ölüyorsun. Aslında cihat meydanındaki bir defa öldürülüyor, sen günde belki 10 defa öldürülüyorsun. Onun için sen şehitsin Allah katında. Velev ki yatağında ölsen de Allah sana Hazreti Hamza'nın, Hazreti Mus'ab'ın, Hazreti Sa'd bin Ebi Vakkas'ın sevabını veriyor. Neden? Aleyhissalatu vesselam'ın bir sünnetini ihya ettiğin için, ayağa kaldırdığın için. Efendime söyleyeyim, Resulullah'ımızın sünneti sadece sakal, cübbe, sarık değildir elbette. Bunlar da sünnettir. Sadece misvak kullanmak, tuvalete sol ayakla girip sağ ayakla çıkmak değildir. Sünnet Resulullah'ımızın 23 senelik hayatında din namına yaptığı her şey sünnettir. Tuvalete gitmesinden devleti yönetmesine kadar her hali Resulullah'ın din namına yaptığı sünnettir.
İşte Resulullah'ın bugünkü hangi sünnetini konuşuyorduk kardeşlerim? Camideki saf düzenini konuşuyorduk. Resulullah'ımız buyuruyor ki saflarınızı düz tutun, boşlukları doldurun, şeytanın gireceği boşluklar bırakmayın. Eğer böyle yapmazsanız Allah kalplerinizin arasına düşmanlık ekecek diyor. Allah sizi birbirinize düşman edecek. Onun için birbirinizi sevemeyeceksiniz. Onun için birbirinize dost olamayacaksınız. Onun için birbirinizin aleyhine hareket edeceksiniz diyor. Şimdi kardeşlerim, Allah için başımızı iki elimizin arasına koyacağız. Şöyle derin derin düşüneceğiz. Diyeceğiz ki acaba biz neden birbirimizi sevmiyoruz? Acaba biz neden birbirimizle küsüz? Acaba biz neden birbirimize dargınız, kırgınız, kızgınız, düşmanız? Bunun cevabını namaza başlayacağın zaman safta şöyle sağına, soluna baktığın zaman bunun cevabını bulacaksın. Saflardaki bu dağınıklık işte bizim kalplerimizin dağınıklığının alametidir. Onun için bundan tevbe istiğfar edip safları düzeltirsek Allah kalplerimizdeki dağınıklığı giderecek. Eğer sık tutarsak Allah tekrardan şefkat, merhamet, muhabbeti aramızda halk edecek kardeşlerim. Vallahi bu saflarla alakalıdır. Bakın geçen bir tanesi, benim cami cemaatimden bir tanesi diyor ki, hocam diyor ben ön safa doğru geliyordum. Diyor aynı bizim bu cami cemaatinden biri bana ismini vermedi, kendisini bana tanıtmadı, ben de istemedim. Çünkü Müslümanları bu şekilde tanımak iyi değil. Diyor bana dedi ki, sen dedi niye aramıza giriyorsun dedi, safları böyle sıkıştırıyorsun. E dedim hani sünnettir. E dedi siz dedi anlamamışsınız. Resulullah döneminde camiler dardı. Camiler dardı, küçüktü. Onun için saflar sıkışık duruyordu. Şimdi camiler geniştir. Safları sıkıştırmaya gerek yok. Bakın eğer bu söz cehaletten dolayı söylenmişse Allah'ın affına mazhardır. Ama bu söz bilerek söylenmişse Resulullah'a ve bu hadisleri bize rivayet eden bütün alimlere iftira etmektir. O adam Resulullah'a iftira etmiştir. Allah Allah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Gamame Mescidini ümreye gidenler bilirler.
Hacca gidenler Gamame Mescidini bilirler. Ravza-i Mutahhara'nın yaklaşık 1 kilometre ilerisinde bir Gamame Mescidi var. Oranın adı Musalladır. Resulullah'ımız bayram namazlarını orada kıldırırdı. Uhud Harbi'ne giderken oradan hareket ettiler. Savaşların komutu oradan verilirdi. Gamame Mescidinde namaz kılarken o kadar açık Medine'nin çölünde bile Resulullah okları bir araya getirdiği gibi bizim saflarımızı sık ve düzgün tutmamız için bizi bir araya getiriyordu diyor. Şimdi din namına bir konuşma çıktı mı adam hemen alim kesiliyor. Ya bunun ahiretteki vebalini sen bilmiyor musun? Onun için muhterem cemaatimiz, bakın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisini tekrar sizlere söylüyorum. Allah için şu pandemi camilerimizden bir türlü çıkıp gitmedi. Hala bizim camilerimizde pandemi var. Türkiye'de hangi camiye gidersen git, hiçbir camide saf düzeni yoktur. Ya zaten arka taraf darmadağınıktır. Ya şurada 3 tane adam bu safa girecekken adam zahmet edip girmiyor. Biri ön safa doğru gelse sinirli sinirli bakıyor. Ya diyor başka yer mi yok kardeşim, gelip bizi sıkıştırıyorsun diyor. Ya kardeşim ya bu dindir, dindir. Hocam bakın Resulullah buyuruyor ki sevvu sufufekum fe inne tesviyete saffi min temamis salati. Saflarınızı sık ve düzgün tutun. Çünkü bu sizin namazınızın kemale ermesinin delilidir. Ancak bu şekilde namazınız kabul makamına çıkarılır. Allah için ey şu anda bu vaaz-ı nasihati dinleyen cemaatimiz, hangi camiye giderseniz gidin, kınayıcıların kınamasından korkmayın, size ters bakmalarından, sizi kınamalarından korkmayın. Gelin bu sünneti ihya edin, 100 şehit sevabı kazanın, yatağınızda ölseniz bile şehit olarak Allah'ın huzuruna gidin. Neden? Bu sünneti ihya edin Allah için. Bakın Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz diyor ki ma min hutvetin ekseru ecren min hutvetin yahtuhel musalli liyesudde saffe. Hazreti Ömer Efendimiz buyuruyor ki Resulullah'tan duyduğu, öğrendiği ilimle bize söylüyor. Allah katındaki en şerefli adımlarınız, Allah için attığınız en faziletli adımlarınız, Allah için ücreti, sevabı en çok olan adımlarınız hangisidir biliyor musunuz? Safları sıkıştırmak için attığınız adımlar Allah katındaki en şerefli adımlarınızdır.
Senin o adımın sıratta sana köprü olacak. Mahşerin karanlığında sana aydınlık olacak. Onun için saf düzeni çok önemlidir. Son olarak şununla bitireceğim muhterem kardeşlerimiz. Peki neden Peygamberimiz safların sık ve düzgün tutulmasını istemiş? Alimlerimiz bunu anlamaya çalışmış. Alimler anlamaya çalışmışlar. Neden safları Peygamberimiz bu şekilde önem veriyordu? Alimlerimiz saflarla alakalı hadislerin şerhlerinde buyuruyorlar ki Peygamberimiz müminlerin saflarını meleklerin saflarına benzetmek istiyordu. Bu vesileyle Allah'ın rahmeti meleklere indiği gibi müminlere de inmesini arzuluyordu. Onun için melekler birinci safı doldurup sonra ikinci safa düzgün bir şekilde geçerler buyuruyordu. Siz de melekler gibi saf tutun demiştir Peygamberimiz. Demek ki bizim camideki saflarımız gökyüzündeki meleklerin safına endekslidir. Bizim buradaki dağınıklığımız kalplerimizin dağılmasına sebeptir. Onun için saflarımızı Allah için sık tutalım, araya girelim, boşlukları dolduralım. Şeytan aleyhillâne aramızdan Peygamberimiz buyuruyor. Saflarınızı düzeltin. Benim arkada da gözlerim var. Ben arkadan da görüyorum ve şu anda şeytanı oğlak şekilde aranızdan girip çıktığını görüyorum diyor Peygamberimiz. Şimdi bu kadar hadis var. Bizim daha Kur'an okumayı bilmeyen Hacı Efendi kalkıyor fetva veriyor. Yahu diyor o zaman dardı diyor. Onun için saflar sıkıştırmayın bizi canım diyor. Onun için cami geniştir. Yazıklar olsun ya. Bir insan nasıl din namına böyle konuşabilir? Bu çok tehlikelidir. Adam Resulullah'ın hasmı olur ahirette bak. Resulullah bir şey söylemişse önce bunu kitaptan ilmini okumak lazım. Allah'ımız Celle Celaluhu Efendimizin sünnet-i seniyesini ihya etmeye bizleri memur eylesin, muvaffak eylesin. Bu şerefi bize nasip eylesin. Kınayıcının kınamasından korkmadan Resulullah'ı dinleyenlerden eylesin inşallah. Allah hepimizden, hepinizden razı olsun. El Fatiha.
Allah.